Çekilse kayıp olur mu ya? Ne olacak oğlum?
Bana da öyle geldi. Sonra dedim ayıp olur herhalde.
Yok yok, olmaz.
Evet, kek eşliğinde Stanley Kubrick yorumlayacağız. Neydi? Altın gününde. <laughs> Altın gününde Stanley Kubrick.
Ya bu Kubrick ne ya?
Arkadaşlar kayıt durmuş. İkinciye bir daha çekeceğiz.
Bence bunu koyma, ben söyleme, boş ver.
Niye? Söyleyeyim söyleyeyim. CineMance kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Bahadır var. Bahadır'la beraber The Shining, Cinnet, Parıltı filmini inceleyeceğiz.
Parlama.
Parlama pardon. Filmini inceleyeceğiz. Stanley Kubrick abimizin 1980 yapımı bir filmi. Bir arkadaşımız yorumlarda belirtmiş, demiş ki sıkılmışsınız herhalde, filmi inceler misiniz diye.
Bir film, bu film bakar mısınız diye.
Bu ara vizelerimiz olduğu için biraz yoğunuz. Çok ilgileniyoruz kanalda. Umarım <clears throat> yeni videolarla, yeni projelerimizle karşınızda olacağız yakın zamanda.
Evet, Kubrick.
Kubrick Bey, geç bakayım şöyle bir Kubrick'in kritiğini yapalım.
<laughs> Geç bakayım şöyle.
<clears throat> Film
Ya şimdi bu filmi şey konuşamıyoruz böyle. Film olarak konu değil, illa Kubrick'e giriyoruz.
aynen konuyla böyle şeye giriyor tartışma.
O yüzden bir atlamalar zıplamalar illa olacak. Bir filme bir Kubrick'e, bir filme bir Kubrick'e.
Biraz aynen hani Kubrick'i konuşacağız aslında. Biraz da Kubrick'in de Shining filminden bahsedeceğiz. Bilmeyenler için hem güzel olur.
Aynen.
Kubrick'i tanımış olurlar. Kubrick'i biz çok sevmiyoruz. <laughs>
Şimdi filme geçelim.
Şimdi filmi <laughs> Kubrick bu kadar.
<laughs>
Kubrick'i sevmiyorum. Çünkü Kubrick'i niye sevmiyorum? Yani Kubrick'e geçmeden önce filmi zaten şimdi yorumlayalım. Yorumlarken anlayacaksınız Kubrick'i neden sevmediğimi. Film 1980 yapımı dedik.
Evet.
Stephen King'in romanından uyarlama bir film ve Stephen King mesela bu filmden nefret ediyor. Stanley Kubrick'ten de nefret ediyor. Çünkü filmi berbat ettiğini, romanı berbat ettiğini söylüyor. Sen katılıyor musun?
Aynen.
Kitap okudun.
Kitap okumadım. <laughs>
<laughs> Okuyan arkadaşlar mesela yorumlarda belirtse sevinirim hani acaba. Hani mesela çünkü ben şeyden Otomatik Portakal'ı okuyup ben de filmini izledim ve gerçekten bence de mahvetmiş. Ben öyle düşünüyorum, şahsi fikrim.
Okey.
Bazıları mesela tamamen çok iyi yansıttığını söyleyenler var. Benim kafamdaki Otomatik Portakal'dan çok farklı bir Otomatik Portakal'dı filmi.
Tamam.
Ve filmi ben hani Stanley Kubrick'i ben Otomatik Portakal'la tanıdım. Ve direkt dedim ki hani filmi kafamdan öyle bir sildim ki yönetmenden de nefret ettim. Bir yere kadar direkt yani sırf bu filmden dolayı nefret ediyordum adamdan. Sonra dedim hani bu kadar nefret etmemeyeyim, biraz da şey yapalım. Space Odyssey'e biraz baktım. İşte bu filmi şimdi eleştireceğiz diye inceledim.
Ben o şeye bakmıyorum ama işte kitabı mahvetmiş değil de bu adam bu kitabı okumuş, bu film bu adamın bu kitaptan anlayışı ne, nasıl anlamış?
Anlayışı aynen. Sonra zaten biraz da makul düşündüm, <laughs> ben böyle yapmaya başladım. Ben biraz şeye yükseldim açıkçası. Otomatik Portakal'ı ben çok beğendim okurken. Ve dedim ki ben bunun dedim filmi nasıldır acaba, hani böyle çok yükseldim.
Çok yükseldi anladım ama işte Kubrick biraz şey işte tüketip üretmeye çalışan bir adam.
Ya açınca
Hani tükettikleri de üretmek. Gerçi her insan öyle de hani en iyi malzemeyi dışarıdan bulmaya çalışıyor.
her insan
Kendisinden değil, dışarıdan ben bunu çekerim.
anladım.
Bu bana çok güzel uyuyor.
Oo, bu hikaye olur.
Bu hikaye olur diyor. O yüzden Clockwork Orange'u seçmiş. Çok da güzel kendine çevirmiş etmiş.
Yani okey.
Hani biz kaç film izledik? Ben Eyes Wide Shut.
Space Odyssey, Otomatik Portakal ve bu filmiyle beraber 3 filmi izledim.
Ben bir de seninle aynı, bir de üstüne Eyes Wide Shut'ı izledim.
Bu ha, Ice Fast Shot.
İşte Shining'le şeyi beğeniyorum sadece. Clockwork Orange'u beğeniyorum. Diğerleri çok böyle Buradan olmadı.
Ya bende hiçbiri buradan değil zaten. Yani çünkü bence Stanley Kubrick hiçbir şekilde buradan olamıyor.
Gerçi aynen burada.
Çünkü adamın senaryosu ve hikaye anlatılış tekniği bence samimi değil. Yani çok içten değil, çok ezber her şey yani oyunculuk. Oyuncular zaten çok karıştığıyla biliniyor ayrıca.
Hı hı.
Buradaki ablamızın adı neydi?
Shelley Duvall.
Shelley Duvall oyuncumuzun saçları döküldüğü söyleniyor filmden sonra. Travmaya girdiği söyleniyor yani.
O biraz tartışılır hani mümkün.
Ki Jack Nicholson bile bazı yerlerde falso verdiği yerler var. Adam hani Jack Nicholson bile kötü oynatmış. Hani o kadar öyle bir şey var, direktifleri var yani adamın. Bunu nasıl becermiş hayret. Ben mesela filmi izlerken sürekli Jack Nicholson bazı yerlerde gerçekten takılıyor oyunculuk olarak. Senaryo olarak takılıyor. Yani dedim ki ya ne yaptı da takıldı bu adam, hani sen ne yaptın da bu adam burada takılabiliyor. Senaryosu o kadar katı ki adamın, o kadar dümdüz ki hiç üzerine düşünmemiş.
Aynen senaryo olarak öyle ama şey olarak dedin ya oyuncuları zorluyor vesaire. Adam demek ki filmi çekmeden önce kafasında filmi çok her sahnesiyle yazıyor.
Evet.
Bu elin buradan değil de buradan gelmesine bile takılabilir. O anlayamıyor yani hani.
Bu da yani bu da doğallığı yok ediyor bence.
Benim kafamdaki gibi olacak şeyinde bir adam herif. Evet doğallık katmıyor. Dediğim gibi işte Taxi Driver'la ister istemez bir şey yapıyorum böyle hani.
Taxi Driver'da o dönemin filmi.
Hani kıyasa giriyorum. Yine aynı dönem. Şey farklı tabii. Türleri farklı. Biri dram, biri dram, biri korku ama
Türleri farklı. Yani burada aslında şey olarak bakmak lazım. Hani ikisi de 80 döneminde yani eski dönemlerde çekilmiş diyelim. Böyle çekilmiş iki film. Birbirine yakın tarihte iki film. Yani bunu Scorsese mesela çok güzel samimiyetle çok yani şeyle çok iyi veriyor.
hala izliyorsam ben Taxi Driver'ı aynen.
Hala izliyorsan ve hala diyorsan hani bu film o karakteri nasıl benimsiyorsan
Wow be. Aynen öyle Travis karakterine.
ya diyorsan ki bu bir şeyler yapılabiliyormuş yani. İlla hani eski kamera eski tarihte yapılmasına gerek yok yani. Ama gel abi Shining'e gelelim. Bazı şeyler sekteye uğruyor karakter bazında. Ama teknik olarak bakalım.
Muazzam.
Kameraya bakalım. Hani
Kamera kullanımı, dekorasyon, sanat direktörlüğü vesaire adam döktürmüş yani o konuda aynen.
üf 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 yani. Hani şu 10 dakikada ne kadar gömdüysen bu tarafta kamerada da o kadar mı iyi olur bir insan?
Sadece kamera değil tabii şey yani.
Şey yani işin görüntü olarak yani toplamda ne varsa hani o ekrana kadraja sığan ne varsa adam muazzam yapmış onlara.
Görüntü olarak aynen. Aynen her şeyi çok güzel yapıyor.
O şey olarak yani dekor olarak konuşuyorum. Yani şey Jack Nicholson bir yerde şöyle baktığı bir sahne var yani böyle çocuklar dışarıda oynarken daha film başında. Ben o görüntüye o kadar bayıldım ki yani Jack Nicholson giydiği kazağa kadar muazzam seçilmiş her şey.
Hatırladım o sahneyi aynen.
Çünkü Jack Nicholson gözü de yeşil ya böyle çok güzel uydurmuşlar. Bayağı iyi ve adam ışığı çok iyi kullanıyor.
Aynen.
Yüze vuran ışıklar gerçekten çok başarılı. Helal olsun. Bravo. Tebrik ederim.
Kamera açıları, simetri takıntısı vesaire bu herifin.
Adam bu konuda çok iyi. Şeyi simetri falan dedi aynen. Adamın otel seçimi bu arada muazzam. Bence çok iyi bir otel bulmuş. Nasıl bulmuşsa ya da oteli dizayn ediş kendisinin ne kadar üzerine dizayn etti bilmiyorum ama o bayağı iyi.
Nasıl olmuştu ya?
Çünkü bunu sana da söyledim hani nesnelerle simetri yapmıyor. Hani o odadaki desenlerle işte boyadı işte ne aynen tuvaletteki bu kadının öpüştüğü sahnede işte mesela duvardaki o desenler böyle yeşil desenler o kadar güzeldi ki birbiriyle uyumluydu ki simetri şekilde.
Aynısından olacak diye anladım. Duvarın deseniyle şey yapıyor.
Onlar seni çekiyor. Çok basit almamış yani. Ay işte aynı eşyaları tersine koyayım falan değil yani. O kadar basit bir şey yapmamış.
Renkleri de çok hoş ya. Bir yerde şey tuvalette bir adamla konuşuyor.
Renkleri bayağı iyi.
Mesela o sahnenin renkleri, sıcaklığı, renkleri sıcaklığı hoş orada.
Kırmızı. Kırmızısı çok iyi. Evet aynen öyle.
Bazı filmlerde kötü.
Aynı şekilde yani o hemen ondan önceki herkesin böyle balo olarak kutladığı sahne var ya.
Hı hı.
O sahnenin şeyi de çok güzel ya.
Bu sahneler ne deniyor bilmiyorum. Biraz halüsinatik bir sahne mi?
Doğru, halüsinatik bir sahne. Halüsinasyon bir sahne diyeyim.
O tarz öyle bir şey bu sahne. O bu sahneleri çok güzel yapıyor bu herif ya. Ve ben çok etkileniyorum bu sahnelerden.
Hmm.
Mesela o bara giriyor ya işte herkes böyle takılıyor ediyor.
Evet.
Oradan sonrası beni aldı götürdü. 15 dakika orada böyle bir uçtum gibi hatırlıyorum.
Hmm.
Hani böyle bir şey mümkün değil değil mi?
Oradan sonra.
Otelde birisi olmasının. Ama mümkünmüş gibi izledim böyle oturdum.
Okey. Ha.
Muhabbet ediyorlar gibi izledim.
Aynen öyle. Ben onu diyecektim. Mesela o ben de onu şeyde hissettim hani garsonla beraber üstünü siliyorlar ya. Orada mesela hani şey diyor hani Jack Nicholson orada bir gariplik fark ediyor. Diyor ki sen o şeysin diyor, bekçisin diyor. O diyor ki hayır değilim efendim diyor.
Hı hı.
Burada aslında anormal olan durum ne? Orada o adamın var olması değil mi? Ama sen orada adam işte hani onu çok iyi şey yapmış hani vermiş sana.
Hı hı, aynen.
Sen orada garipliği Jack Nicholson'ın söylediği şey olarak algılıyorsun hani. Bu adam o adam aslında orada bile yok ama diyor ki hani orada garson böyle yapıyor hani siliyor hani bu adam ne anlatıyor acaba falan ha bu adam.
Aslında adam orada yok <laughs> yani orada. Aynen. Bu arada orası çok güzel yazılmış ama oraya hiç lafım yok. Oradaki konuşmalar çok iyiydi.
Yani aynen. Ya Jack Nicholson zaten şeyden sonra bayağı iyi ya. Otelde işe başladıktan sonra hani yavaş yavaş kafayı sıyırdığı yerlerdeki oyunculukları muazzam zaten.
Aynen.
Ama delirmediği yerlerde, normal yerlerde de o kadar kötü ki adam hani.
Ben de filmin başında söyledik mi bilmiyorum araba sahnesi işte.
Araba sahnesi.
Çok kötü ya. Aynen.
Acayip kötü yani. Rezalet zaten arkada böyle o yeşil perde o kadar zaten hani bir şey diyemezsin o dönemin şeyi.
Nereye gidiyoruz anne? Aynen ona bir şey diyemiyorum.
Ama hani o kadar yapay ki o sahne, o kadar kötü ki böyle. Ya zaten filmin başı olunca böyle bir zaten kırılıyorsun filme böyle.
Abi bir kırıyor aynen film seni şey olarak.
Evet.
Oralarda bir şey değil artık. Yapacak bir şey yok.
Oralara bir şey diyemem. Biraz <clears throat> zaman yani dönem filmi yani o dönem izlenmesi gereken bir film. Çünkü ben şu dönemimizde biz ekrana çok bağlılığımız biraz az bizim maalesef.
Gibi bakıyorum aynen ben de öyle bakıyorum.
Çok çünkü rahat rahat izleyebiliyoruz. O zamanlar adamlar hani hayatında televizyon daha yeni yeni girmiş ve bir şey izlemek istersen sinemaya gideceksin ve 3 saat onu o da hani hareket eden bir şeyler görmek hoşuna gidiyor o zamanlar. İzlersin ama bizim zamanımızda o kadar olmadığı için bu dönem yakalayamıyorsun.
Gibi 80
Böyle şey uzun şey çekimleri, boş anlayın siz boş çekimleri dedim. Hani mekan çekimlerini çok yakalayamıyorsun.
bir de 80'lerde korku sineması emin değilim yani çok yoktur diye tahmin ediyorum.
Bu nasıl okunuyordu? O da, onun çevirisi de cin.
Exorcist.
Ha, Exorcist mesela o çok popüler. O da mesela ne çocuğun çıkıp böyle "Aa" diye bağırması işte yüzü mesela cinli minli.
Ha. Suspiria vardı bir diye öyle bir film. Onu zamanını hatırlayamadım şu anda. O da bu eski bir film. Ama hani şey olarak hani Kubrick biraz şey bir adam ya ben şuradan da film yapayım. Bilim kurgu da yapayım.
Şundan da alayım. Hı hı.
Korku da yapayım. Korkuya yapmış. Harbiden yapmış. Bir şeyler eklemiş korkunun üzerine.
Aynen öyle.
Korku sineması bu kadarsa böyle yapmış.
Çok güzel bir tat katmış.
Aynen ve şu an hani şu anki korku filmlerinin klişe diyelim yine de.
Okey.
Klişe korku filmlerinin referans aldığı film Kubrick'in filmi.
Kubrick'in filmi aynen. Bir şey aynen öyle.
O yüzden adam çok iyi yani bu konuda.
Mesela bunu bu dönemde de işte Us filmi var. Bir de Get Out. Bu ikisinin yönetmeni olan adam mesela bu dönem başarıyor bence bunu. Farklı bir soluk katıyorlar. Ve ben yani bu şöyle bir şey mesela. Yani bilim kurgu var, bilim kurgu var. Korku film var, korku film var ya. Bu o korku filmi. Yani korku filmi mesela herkes şey sandığı için çok tercih etmiyor. Ben de öyleydim eskiden. Bu iki filme kadar. Hani aa işte cin gelecek, o şuradan şu gelecek. Aa, seni... Bunlar ama öyle bir tat kalıyor ki film film gerçekten. Gerçekten film izliyorsun ama geriliyorsun. Ayrı bir tat katıyor. Ben o konuda başarılıyım. Bunun da 80 dönemi için geçerli olduğunu düşünüyorum. Kubrick'in bunu başardığını düşünüyorum en azından.
Korku sineması çok riskli bir alan bence ya.
Bence de riskli. Ama işte çok basit oluyorlar. Bence. Hani
Şeyi biliyor musun sen? Midsommar'ı biliyor musun?
maalesef.
Bir de şey var. Biz seninle onu sinemada izledik galiba. Dur hatırlayacağım.
Hangi film?
Dur. Aa, beklesene ya. Lütfen bunu bulmak istiyorum. Bu film ben ilk izlediğimde beğenmemiştim. Sonra bir daha izledim. Bayağı iyiymiş. Korku olarak mesela bu adam da bayağı ön planda.
Şey aynen.
Ne?
Aynen bu da mesela öyle bir film. Ben de ilk izledim böyle hani.
Garipsemiştik biz hatta. Biz beraber gitmiştik hatta.
Aynen biz de anlayamadık çok böyle. Çünkü biz ama biraz şey mantığıyla gittik bu filme.
Aynen.
Yalan da yok, hadi gidelim korkalım böyle. Ay kanka korktuk.
Ay Ayin'miş ismi. Bir de ismi Ayin yani biraz şey bekledik böyle.
Ay. Hı.
Ulan işte bir şeyler olacak vesaire.
Aynen hani biz şöyle gittik. Ay kanka bak ne olacak bakalım.
Korktum aynen korktum.
Şöyle biraz kafayla gittik biz aslında. Beklentimiz o yöndeydi. Film bu tam tersi al sana benim de daha demin demek istediğimi yaptı. Al sana güzel bir film yani. Sadece korku türünde.
Aynen öyle.
Helal olsun yani. Güzel.
Böyle şu an bu dönemde böyle filmler de çıkıyor tabii ki.
Aynen.
Yenilikçi filmler. Ama korku hep aynı. Korku da çok riskli. Ekleyebileceğin öğe yok ki çok fazla.
İşte mesela Shining bunu bu konuda ben biraz bu arada Stephen King'in mesela bu bence başarısı.
Şu devirden sonra diyorsun yani.
Yani hikaye onun sonuçta.
Hı hı.
Normalde ve korku filmlerindeki en basit aslında Bağdat'ın Bağdat'ın demek istediği de o. Sonuçtan sonradan klişeye dönen olay bu. Hani ailenin bir yere yerleşmesi hemen. İşte ama orada başına bir şey gelmesi.
Aynen.
İşte bu klasik cinli eve taşıması, işte lanetli eve taşıması. Hatta şey klişe direkt şudur hani. O eve taşınırlar, o eve kimse taşınmamasını söyler ama adamın parası yoktur. Mecburen eve taşımak zorunda kalır. İşte karısı da <laughs> ucuza alır falan.
Ucuza alır. Evet.
Aa niye bu kadar ucuza aldık falan fistan. Sonra başına bir şey. Bunu <laughs> otel ve çalışma zorunluluğunu çok güzel vermiş. Çünkü hani bir yerde şeyde serzenişte bulunuyor. Jack Nicholson diyor ki hani gidip arabamı yıkayayım işte yollarımı temizleyeyim falan. Hani biraz işi küçümseyip diyor ki bak diyor burada çok güzel bir işimiz, hiçbir şey yapmıyoruz. Hem ben yazar olmaya çalışıyorum ve güzel para kazanacağız.
Harbiden de yaptığı işte o yani. Hani otelde kalacak. Yemeği oradan, o şeyi oradan.
Her şey oradan ve güzel de para alıp ve yazarlığını da devam ettirecek tırnak içinde. Aslında bakınca çok güzel burada karakteri anlayabiliyorsun.
On numara iş yani.
Ama işte böyle böyle ufak şeyleri hani bir yerde yer vermiş, anladın mı? Başka karakterle ilgili bir şey bilmiyoruz.
Aynen.
Böyle bir hepsi resim yani şey figüran aslında hepsi böyle şey.
Karakterlerin çok bir şey yok zaten. Background'ı yok.
Tık tık tık. Zaten Jack Nicholson yani zaten muazzam oynuyor, ona lafım yok. O delirdiği sahneler ama tip olarak o kaşların böyle çatık böyle hani yapıyor böyle.
Onu söyledik mi bilmiyorum bu videoda da. Kas seçimi olarak beğenmediklerini söyledik mi?
Yok söylemedim.
Onu işte kas seçimi olarak beğenmemişler. <laughs>
Kas seçimi olarak beğenilmemiş bu film.
Şey tipi olarak işte saçlarının dökülmesi, işte kaşları yine dediğim gibi çatık ya böyle. Yani adam harbi tip olarak çok iyi ama baktığında bu adam delirecek diyorsun ilk başta zaten.
Bence 10 numara.
Görür görmez konuyu anlar anlamaz.
İşte bu
Ama bu şey olmuyor tabii, filmi düşürmüyor çünkü film gizem değil.
sana şeyi vaat etmiyor zaten hani.
Aynen.
Aa bak bakalım kim delirecek hadi vaat etmiyor zaten.
Aynen.
Film hani zaten 3 kişi var filmde, çocuk mu delirecek?
O gizemi koymuyor.
Hani <laughs> çocuk da zaten kafayı yiyor bir yerde de. <laughs> Ben bildiğim için hani filmi Shining hani o klasik film klişe olduğu için zaten hani
Nasıl delirecek? İkonik o sahne aynen.
herkes biliyor zaten filmi. Ben biliyordum adamın delireceğini. Beni çok etkisi olmadı da.
Nasıl delirecek izliyorsun bunu?
Hadi nasıl delirecek? Delirirse ne yapacak mesela? Hani ve baltayla kovalaması falan mesela güzeldi. Yani silah değil balta. <laughs>
Yanında balta.
Ve şey de güzeldi hani. Ben bunu beklemiyordum. Ya ben direkt gidip adam delirip biçecek sanıyordum.
Yani baya baya kapıştılar ve çocuklar yendi yani, çocukla kadın.
Aynen.
Ben beklemiyordum bunu. Çok iyi.
Güzeldi. Sonu güzel ya. Sonunda hemen böyle.
Sonunda mesela hani yani şey diyorsun gerçekten çocuk kovalarken ulan ayak izi o takip ediyor. O da seni takip ediyor. Sonsuza kadar takip edeceksiniz birbirinizi dedim. Çocuk gerçekten zekice bir şey yaptı. Böyle geri geri yürüdü.
Hı, aynen.
Ve sonra kaş yaptı ve Jack Nicholson gerçekten zaten adamın da belli bir yerde hani şey yapıyor. Deliriyor ama insani şeylere devam ediyor hala. Çünkü hani kör kütük koşuyor orada. Hem yaralı zaten. Onu ayıkamayacağını sen anlıyorsun orada. Onları falan güzel vermiş bu arada.
Aynen.
Onlar güzeldi yani.
O şey müzik mi ne denir buna böyle? Bzzz diye bir ses, o ses çok geriyor ya beni.
Aynen aynen, bayağı geliyor.
Ve bunu böyle filmde sürekli kullanıyor. Aşırı gerildim yani.
Özellikle filmin bir yerinde siyahi abimizin yaklaştığı bir sahne var böyle.
Ya orası da çok fena.
Orada o müzik öyle bir, ben gerçekten tedirgin oldum çünkü dedim ki orada ekrana bir dönse o adam. Çünkü adamın bütün organları büyük hani <laughs> gözleri büyük, burun deliği o kadar kocaman ki adam. <laughs> O adam dedi ki orada ekrana dönse zıplarım yerimden ve yani yanında böyle şöyle izledim. O sahneyi sadece. Onun dışında da gerilim iyiydi. O sahnede çok korktum ama.
Öyle de çok değişik bir öğe eklemişler. Şöyle ne yapıyorsun? İyi, ben ne yapıyorsun?
Evet, basit, etkili, 10 numara.
Sahnesi şey eklemişler. Güzel. Çok hoş. Aynen ve
İkizleri mesela çok iyi kullanmış sen. Pardon, lafını kestim.
konuş.
İkizleri çok iyi kullanmış.
Ben de.
<laughs> Sen de.
<laughs> Sıra bende. Sen sözümü kesme.
<laughs>
<laughs> O şey işte. Ne diyecektim ben? Ha, bunu çok iyi kullanmış. Diğer adamda da böyle bir özellik var. Bunlar herhalde The One Who Shine mı diyor, bir şey diyor böyle. Shine'layanlar işte.
Parlayan parlayan arkadaşlar.
Parlıyorlar bunlar.
Bunlar sanki iyi tarafta gibi hissettim ben.
Yani gibi hani.
Yani şey çünkü bir yerde,
Şunun ne dediği çok hani bunun neyi kimin iyiliğini şey yapıyor o değil de hani.
evet. Çünkü bir yerde şey adamın adını unuttum. Jack Nicholson abimizle konuşan diğer abi, bekçi abi hani şey diyor. Kadının işte karın çok güçlü çıktı, onu ezmen lazım falan. Hani onu şöyle yapman lazım vesaire diye. Ve kapı açılıyor mesela o sahne bir tık awkward kalmamış mı?
Hı hı. Aynen. Öyle hatırlayamadım.
Buzdolabına kilitliyor ya hanım bunu.
Hı hı.
Sonra orada bekçi abi sesi geliyor böyle. Diyor ki daha hata istemiyorum diyor. Açacağım kapıyı diyor. Bu sefer diyor öldüreceksin diyor. İşlerini halledeceksin bu sefer diyor ve kapıyı açıyor.
Çok ya gariplik değil böyle ne bileyim hiç sorgulamadığım hani mantık arasam evet çok mantıksız ama hiç sorgulamadığım filmin akışını çok iyi işleten bir sahne benim için.
Bir tık. Ya film çünkü şey zaten gariplikten dolayı eyvallah ama gariplikleri gariplik kavramında izliyorsun. Hani doğaüstü bir şey ya demek istediğimi anlasın. Ya kapının kendi kendine açılması normal bir şey değil. Tam cin görürsün, o cinin duyduğunu sanırsın ve ona göre hareket edersin eyvallah. Ya da bola gördüğünü sanabilirsin.
Hı hı.
Bunlar psikolojik olarak mümkün olan şeyler ama kapının rastgele açılması fiziksel olarak mümkün olmadığı için orada bir tık koptum ben böyle hani şeyliği kopardım hani.
Hı. Belki ona hani teorisi bile vardır. Bunu bu açtı, şu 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 vardı.
Ya sonuçta yani belki vardır. Garipliğin belli bir derecesi var sonuçta. O sınırı aşma.
Ya sana garip gelmiş, okey.
O kendi evreninde kaldığın sürece sen onu yiyorsun zaten ama onun biraz dışına çıkmış.
Anladım.
Ben onu çok beğenmedim. Ama dediğim gibi Shining işte parlayanlar, siyahi abi ve çocuk bir yerden ben siyahi abi ilk başta kötü sanmıştım mesela. Ondan sonra işte bir kuduruyor o da böyle.
Ben de kötü sandım onu ha.
Sonra ama bakıyorsun ki aa, o da aslında iyi.
Çok garip gülüyor çünkü. Siyah abinin mimikleri çok garip ya.
Zaten böyle çocuğun Danny.
Gel bakalım delikanlı.
Danny.
Hı, Danny.
Neler duyuyorsun peki? Falan böyle çocuğun.
Anlat. Böyle o oyunculuğundan bir sorun var. Hani iyi olması beklememiz gerekmiyor mu başta?
İyi olmasın. Ha şey mi?
Hani ben adamı hep kötü biri olarak düşündüm.
Hikaye anlatım tekniği diyelim.
Diyorum ki kötü birini niye film ortasında gösteriyor dedim ilk izlediğimde.
Burada şeyi vermeye çalışmış olabilir.
Sonra
Bilmiyorum. Doğru bir şey mi? Yani ben de yani bu terse düşmek benim hoşuma gitmedi açıkçası. Ya böyle bir karakterse başta öyle verirsin. Ama hani garip insanların hani garip direkt hani iyi kötü değil garip.
Hı, garip hareketleri.
Garip hareketler. Hani çocuk da garip. Hani bunun iyisi kötüsü yok. İyi niyetli olabilir. Yani burada çocuğu kurtarmak iyi niyetli olmayabilir falan ne bileyim. Filme tekrar gelecek olursak
Filmin temposu nasıl sence?
temposu bence çok düz son hani cinnet geçirene kadar Jack Nicholson abimiz çok şey yani bence. İndili kalktı. Bu biraz filmin havasından dolayı. Çünkü hani kadını gördüğü sahne mesela yaşlı kadını öptüğü sahne aslında biraz yükseliş bir sahne olması gerekirken ben de böyle ufak dalgalanmalara sebep oldu. Böyle çok o siktir lan falan olmadım böyle. Tamam güzel sahneydi. Kötü demiyorum. Tempo olarak yükseltmedi yani beni.
O şey değil zaten, ben hani şeye bakmadım.
Çünkü sürekli böyle ufak şeyler böyle çocuğun sürekli işte şeyleri ikizleri görmesi işte kan boşalması vesaire.
Hı hı.
Bunlar sürekli olduğu için hani ha, bu da böyle bir gariplik de var deyip geçtim yani.
Hmm. Ben şey beklemedim ama filmden işte. Hani beni bu kadar korkuttu, hadi şimdi bu gelsin hadi bu gelsin değil, böyle korkutuyor. Sonra işte mesela tuvalet sahnesi. Mesela izliyorum böyle uuu işte ne sahneymiş.
Hı hı.
Çok garip garip şeyler oluyor eyvallah. Bir daha korkutuyor bir daha. O yüzden ben çok başarılı buldum bu konuda hani şey.
Tamam.
Hem korkuyu kullanıyor hem böyle şeyi yanlarında.
Evet filmde bir de bir bütünlük yok yani şey oluyorsun böyle hani daha demin deyince aklıma geldi. Mesela o bu ne sahneydi hadi sıradaki güzel sahneyi bekleyeyim gibi bir şey oluyorsun hani.
Hmm.
Hani bir şey oluyor çünkü film.
Biraz belki geç izlediğin için olabilir mi ama?
Olabilir. Geçten kastım saat olarak mı?
Yok.
Geç.
Geç.
<laughs> Yıl olarak. <laughs> Olabilir tabii canım.
<laughs> Gece izledim.
Ben hani bu sonuçta bu dönemin insanıyım. 80 döneminde o şey olan çünkü şey oluyor. Mesela çocukları görüyor. Şey bizim Danny işte ikizleri görüyor böyle. Aa falan işte kan boşalması falan. Uh diyor ne sahnesi falan eyvallah. Sonra hadi işte Jack Nicholson karısına varıyor ya da bir şeyler oluyor işte aşçıyı görüyorsun falan. Sonra işte Jack Nicholson gidiyor barda işte barmenle konuşuyor falan. Oo işte ne sahneymiş hadi bakalım şöyle ufak ufak şunu işte garsonla konuşuyor. Oo ne sahneymiş hadi falan. Hani böyle aslında bir sahne. Hani ve bunlar o ne sahneymiş tamamen teknik sahneler yani. Garson sahnesi dışında onu o tuvalette garsonun onu temizlediği sahne güzel bir sahne konuşmalar. Orada abi de biraz iyi oynamış.
Hı hı, aynen.
Onun dışında ama diğer sahnelerde zaten oyunculuklar çok iyi değil. Yani senaryo çok kötü burada. Diyaloglar o kadar katı yazılmış ki, o kadar duygusuz yazılmış ki.
Hı, aynen.
Bir şey izlemiyorsun hani.
Bazı diyaloglar.
Hadi sen sıradaki repliğini söyle. Hadi bakalım sen sıradaki repliğini söyle izliyorsun böyle. Ama onun dışında işte kanın boşalma sahnesi mesela asansörün açılıp gerçekten çok iyi sahne.
Aynen.
Helal olsun.
Düşünülmüş şeyler bunlar, çok hoş ya. Yani
İkizlerin kullanımı aynı şekilde. Hani birden yerde kanlı yatıyorlar sonra tekrar diriliyorlar falan. Tık tık tık. Güzel. Teknik olarak zaten kamera çok iyiydi.
adama hiçbir şey diyemiyorsun kamerada, aynen öyle.
Adama aynen laf senaryoda ama dediğim gibi ben yani sonuçta izlerken batıyorsa bir sorun vardır. İstediğim dönem ben 80 döneminde izleyip bunu batmayan var mı? İşte dediğim gibi Taxi Driver var mesela.
Batmıyor hiçbir sahnesi.
Ya ben orada yaşıyorum abi. Şimdi o dönemde yaşıyorum ben. Taxi Driver gibi filmden çıkıyorum. Sonra buna giriyorum. Bu filmde batıyor abi senaryo.
Godfather izle. Batmıyor yani.
Godfather izle ha. Godfather izle batmaz abi.
Godfather var abi.
Sen ben nesin lan?
Sen ne Godfather ha? Godfather konuşalım ya.
Yok mu? Aynen Godfather konuşalım ya.
Godfather'a geçelim.
<laughs> Buradan Godfather konuşulsun.
<laughs>
Direkt seri konuşabiliriz aslında. Neyse ona bakarız.
<laughs> Dur oradan muhabbet ediyoruz.
Ona bakarız.
Ne, ben bir şey diyecektim, ona takıldım ya, unuttum Allah.
Allah görüyor musun? Ben şu kekimden bir parça alayım. Kubrick'e genel olarak tekrar gelirsek.
<laughs> Sövelim.
Sövelim buyurun gömelim. Ya Kubrick'in hayranları çok. Seven insanlar, seven çok fazla insan var. Anlayabiliyorum. Ama sevmeyenler de bir karşı çıkıyorlar ya böyle. Ben onu anlamıyorum hani. Sevmek zorunda değilim zaten kimseyi. O çok ayrı bir şey yani. Kimseyi sevmek zorunda değilim. İkinci olarak tamam adam başarılı bir insan. Her filmiyle bir konuşulan bir insan. Ama filmlerindeki hatalar, yani adam senaryoda zayıf bir insan. Ben bunu Space Odyssey'de gördüm. Clockwork Orange'da gördüm.
Olabilir aynen.
Ben şimdi bunu laf söyledim diye mesela bir gelip beni eleştiriyorsa zaten bence samimi değildir.
Ya bu zaten aynen.
Ben onu söyleyeyim açıkçası.
Biraz şeye giriyor, gereksiz holiganlığa giriyor. Sonuçta eleştirilecek bir yeri varsa.
Eleştirirsin yani.
Haklı değilsin işte böyle böyle bu argüman sunarsın.
Çünkü bu bana bence açıkçası şeyden de farklı geliyor. Abi adamın tarzı bu. Seversin sevmezsinden de farklı. Bence kötü direkt bu. Adamın her filmi böyle tam adamın senaryo tarzına yakalıyorsun.
Aynen.
Eyvallah onun lafım yok ama adam senaryoda bence kötü. Diyaloglarda özellikle.
Dediğim şey işte benim hani şey demiyorum, seversin seversin değil hani. Gelir sana der ki bak burası bu yüzden böyle böyle der. Sen açıklamaya çalışır, sen anlarsın ama bu hani sen mal mısın, koskoca yönetmen var karşında. Sen o zaman sen çek lan ya, ne konuşuyorsun?
Sen ne diyorsun lan? <laughs> O çok yani biz burada zaten hani nacizane eleştirimizi bulunuyoruz.
Hı?
Biz ama
Oturmuşsun Sakarya'da Kubrick eleştiriyorsun.
sen de oturmuşsun oturduğun yerde övüyorsun mesela. Yani aynı şeyi yapıyoruz aslında, çok fark etmiyor.
Aynen çok çok bir şey değişmiyor o yüzden.
Senin övmen beni benden daha beni daha iyi yapmıyor.
Önüme bir ürün sunuluyorsa eleştirme hakkına sahibim.
Biz de izleyici olarak. İzleyici olarak eleştiriyoruz zaten. Hani bizim anladığımız konu ne? Biz burada hani senaryoyu zaten acemi olarak eleştiriyoruz. Çünkü biz de kısa filmler yazıyoruz. Senaryoda az çok deniyoruz biz de bir şeyler. O yüzden şeyi yani bizim Bahadır'la en çok yakalamaya çalıştığımız şey senaryodaki samimiyet. Başarıyor başarılı orası tartışılır.
Ki benim sinemada düştüğüm şey bu. Hani sinemayı çok sevmemin sebebi doğallık katılması, hayatın içinden olması vesaire.
Bizim sevdiğimiz alan bu zaten aynen.
Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Çünkü ben yani filmi izledikten sonra sokağa çıktığımda bir olayı filmle bağdaştırabiliyorsam çok hoşuma gidiyor bu olay benim.
Aynen aynen.
Aa bu sahne aynı filmde vardı işte lan ne güzeldi falan böyle aklıma geliyor. Shining'i nerede <laughs> neyle karşılaştırayım ama? Ya ne bileyim ne olabilir anladın mı?
<laughs> Bu şey değil işte. Hani burada mantık şey değil hani.
E tabii bu tabii anladım.
Şimdi Avengers'ı da bir yerde göremezsin ama mantık burada şu zaten. Sinema zaten şudur. Sinema seni bu dünyada gerçek dünyada kendi dünyasına sokar ama bir dünyaya sokar.
Entertain kısmı ama o ayrı.
Hani ya şimdi Avengers örneğini verdim ya da Matrix olabilir. Hani popüler filmlerden gidelim. Alır seni başka bir film, dünyaya sokar. Aa böyle bir dünya var.
Başka bir yerlere sokar.
Hani böyle bir dünyanın olabileceğine inanabilirsin ama Shining yani çok ihtimal veremiyorsun böyle şey değil yani mantıklı gelmiyor çünkü çok düz hani.
Ben onlara hayır değilim zaten aynen.
Bildiğin oyuncaklarla oynanmış gibi bir film böyle. Hani oyuncuyu koy abi. Şunu söyle hadi repliğini söyle bakayım. Söyle. Jack Nicholson delirmesi dışında her şey böyle.
Ya işte dediğim gibi filmin başlarında o çok vardı. Söyledim ben bunu videoda, bu videoda mı söyledim bunu?
Ne dedin?
Filmin başında işte şey vardı. Özellikle filmin başında bu çok vardı. Jack Nicholson geçtin mi? Shelley Duvall geç. 1, 2, 3 başla.
Yes I do.
Ne yapıyorsun? Böyle o doğal, o ne denir? Yapaylık, sunilik çok vardı.
Evet, patronla konuştuğu sahne mesela Jack Nicholson.
Tabii yine. Özellikle bu Eyes Wide Shut'ta, bunu hangi videoda söyledim yine hatırlamıyorum.
Sure I do. Buyur söyle.
Londra'da sanırım geçiyor film. Londra'ya gitmek yerine Londra seti yapıyor. Mesela abi kanka 98'de Kubrick Zirvededir artık yani.
Mesela parası mı yetmiyor acaba? Yeter. Niye yetmesin?
Anladın mı?
Doğru.
Çok şey bir adamdır.
Full Metal Jacket. Full Metal Jacket. Kubrick'in mi?
Kubrick.
Devam edelim.
Öylesine bir soru. Şey ne diyecektim?
Hı.
Oranın mesela Londra'yı şey yap, set yapmış. Ne gerek var? Git Londra'da çek. Londra diye bir yer var. O kadar çok şey duruyor ki, set duruyor ki yani en azından Londra'yı şey yap yani, gerçekçi yap.
Hı. Yapay duruyor ki. Bari yap bir adam.
O yüzden çok rahatsız oldum. Böyle set ortamım çok sırıtıyordu. Ben onu sevmiyorum. Ben doğallık olsun.
Ben bunu şeyde de aynı şekilde işte. Otomatik Portakal'da da hissettim. Ya o biraz şey bir evrendi gerçi, o yüzden Otomatik Portakal biraz da kendine ait bir tadı vardı.
O biraz daha kendi, evet.
O yüzden ona çok lafım yapma ama hani o kendine ait tadı verememiş mesela.
Ona çok katamadım.
Şimdi aklıma şey geldi. Açlık Oyunları geldi. Mesela Açlık Oyunları da çok farklı bir dünyada geçiyor. Onda da böyle garip saç stilleri falan var ya, oradan aklıma geldi birden.
Hı hı.
Ama sonra onu yiyorsun. Çünkü o sana garipliği verebiliyor çok rahat. Ama burada o garip dünyayı garip tanıtmıyorsun bana. Sonra o garip öğeleri koyuyorsun. Bu sefer çok şey duruyor. Yapay duruyor harbiden hani. Hani bu buraya olmamış diyorsun çok rahatlıkla. Aşk Oyunları'nı izliyorsun abi.
Hı.
İzledin mi sen Aşk Oyunları'nı?
Güzel.
Aşk Oyunları'nın bir sunucu var böyle saçı acayip garip böyle turkuazımsı böyle geçişli işte şuralarında bir şeyler var falan.
Hmm.
Sen diyorsun ki ya zaten buraya da bu saç olurdu diyorsun. Abi açıyorsun o Otomatik Portakal'ı. O çok uymuyor işte yani, bilmiyorum.
Otomatik Portakal'ı ben seviyorum. Ona lafım yok.
Ben sevmiyorum. Çünkü benim çok yani çok geçerli bir eleştiri ben de kabul ediyorum ama kafamdaki bir film değildi. <laughs> O yüzden biraz nefret ediyorum.
Neyse biraz filmden konuşalım. Yine uçtuk.
Filme geri dönelim abi. Çok dedikodu yaptık. Çok şey yaptık. Kubrick şimdi olsun mezarda sızlıyor adam. Kemikleri sızlıyor adam.
Siyah abimizden bahsettik. Eşinden bahsettik bizim karının nerede.
Evet, ablamızın saçının şey olmasından bahsettik. Yolunmasından bahsettik. En büyük şey.
Daha ne kalmıştı diye.
Bu kadar da agresif olma be adam. Ne?
Daha ne eksik bir şeyler eksik işte.
Çocuğun bu arada yani ne kadar doğru bilmiyorum. İnternetten öğrendim ben de. Küçük çocuğa korku filmi çektiklerini söylememiş.
Ha doğruymuş bu galiba. Çünkü çocuk 13 yaşında 14 yaşında mı ne fark etmiş bunun korku filmi olduğunu. Emin değilim. Öyle bir şeyler okumuştum. Doğru yüksek ihtimalle bu yani.
Yani bana şundan çok geçer gelmiyor. Çocuk bir yerde korkuyor çünkü. Yani böyle <gasps> yapıyor falan. Sonra işte gözlerini kapatıyor, açıyor, bakıyor falan hani.
Tam korkmasını söylemiştir ona bu çocuğa. Burada böyle bir korkma yapacaksın.
Ama korku... Ama bunu birkaç yerde yapıyor şimdi. Sen hani komedi filminde oynasan tam çocuk da olsa salak değil.
Ne bileyim.
<laughs> Orada ayıkırsın, korkuyorsun. Ne oynadığını biliyorsun herhalde. O bir senaryo yok mu? Onu ezberliyor. Rol yapmıyor mu o çocuk orada? Ben mi çok şey baktım bilmiyorum.
Tamam, ben şey okumuştum. En nazik, herkese çok şey davranıyorken çocuğa aşırı iyi davranmış.
Bu şeyde var bu arada. Gordon Ramsay'de var aşçı. Sana izletiyordum bir ara. Bu aşçı. Bu da mesela çok sert. Gordon Ramsay bilenler vardır belki. Çok sert bir aşçı.
Yabancı MasterChef aynen.
Yabancı MasterChef direkt hani hakaretler ırkçılığa kadar gidiyor hani televizyonda. Küfürler falan. Hani Fransızlar özellikle çok takıyor adam. Domuz diyor Fransızlara. Ama çocuklarla bir videosu var böyle. Çocuk bir şey hani normal aşçı ya, bir şey en ufak yanlış yapsın adamı kovuyor setten, küfürler kıyametler. Küçük çocuk böyle bir şey doğru yapamıyor.
Ay canım.
Dünyanın en iyi aşçısı sensin. Sen çok iyi bir insansın. Sen böylesin falan. Bu biraz şeyler var. Çok sert insanların galiba çocuklara karşı bir şeyliği var.
Olabilir.
Çünkü <laughs> bu bakış açısına ben bu arada saygı duyuyorum hani. Kaç yaşında adamsın, bir zahmet doğru yap. Hani o küçük çocuk o anlamaz bakış açısına okeyim biraz aslında ama yine saygısızlık çok farklı bir şey bence.
Ofiste de vardı bu şey.
Saygısızlık yapıyor.
Sirkenin oynadığı karakterin ismini unuttum şu an ofiste.
Steven neyin? Michael Scott.
Michael <laughs> Lan nasıl unutabilirim Michael Scott'ı?
Michael Scott'ı nasıl unutursun be adam?
Harbiden. Michael Scott'lara vardı böyle bir özellik. Çok alakası da Michael Scott herkese iyi davranıyor.
Evet, ne alaka şimdi?
Şey, herkese iyi davranıyor. Mike Çocuklara gereksiz iyi davranıyor. O da ofiste.
Ha, Michael Scott kötü bir karakter. Yani bu
<laughs> Çok alakasız oldu şu an. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Ofis izlediğini belirtti arkadaş. Aynen canım, ofis izliyorum.
Ofisi izliyordum, araya sıkıştırdım. Yok o da böyle şeylere, ofistekilere salak salak hareketler yapıyor. Çocuklara gelince çok iyi davranıyor da o aklıma geldi.
Ya o hayali bir karakter ya. Hani Gordon Ramsay ile Kubrick gerçek ya.
Oğlum şey gerçek mi oğlum? Gel doğru dedim ya. Harbiden ha. <laughs> Kafam gitti ama.
<laughs> Bu neyi? Kek seni bozdu.
Sen anlatırken ben daldım, onu düşünüyorum burada. Bunun ismi neydi falan diye düşünüyorum. Niye söyledim de bilmiyorum.
<laughs> Bir de diyor o karakter gerçek mi? Kubrick adam hayali yaptı. <laughs> Biz de en iyisi kapatalım.
Abi gittim ya.
Yorumları bu şekilde. Biraz daha konuşmak ister misin Shining üzerine?
Parladık Shining.
Parladık yani.
Arkadaşlar film güzel. Ben filme bir şeyim yok.
Ben izlediğime pişman olduğumu söylemiyorum açıkçası. Ben bu kadar güzel açılar gördüğüm için mutluyum.
Benim...
Ama filme bütün olarak bakamadım. Çok koptum filmden izlerken. Çok daldım.
Anladım. Ben tek de izledim ya. Ben gerildim de şey oldum da beğendiğim bir film yani bu. Sen yeni izledin değil mi? Aynen sen yeni izledin.
Yeni izledim ben. Ben yeni izledim.
Yani şey böyle Kubrick'in beğendiğim iki film var. Bir bu, bir de Clockwork Orange. Onlar da şey yani. Yine de şey bir beğenmedi ya. Kubrick beğenmesi olarak kalıyor yine dediğim gibi.
Aynen. Ben bir işte <clears throat> bende şeyin yeri biraz ayrı değil de Space Odyssey'e ben çok bir şey diyemiyorum. Çünkü bence çok zaman ötesinde yani şey bir film.
Ha, aynen. O ayrı ya. Hani onu ayırıyorum ben.
61 yapımıydı galiba ya da 62 yapımı ve hani
68 olabilir, emin değilim. Emin değilim şu an çok öyle bir şey. Çok deneysel bir film gerçekten.
bu kadar deneysel olması ve dediğim gibi hani sonraki bütün klişelere yine ön ayak olması bu çok başarılı bir şey aslında. Ben o yüzden gerçekten çok ileriye dönük bir ileri düşünceli bir film. Ne dedim onu? İleri görüşlü bir film.
Ya şey işte.
O yüzden ben bu filme çok hani haddim değil açıkçası ben buna bir şey demem.
Çok yenilikçi bir adam ya. Şu an yaşasaydı şu anda da çok yenilikçi filmler koyacağını. 2020'de bir film çıkarsa wow diyeceğimiz filmler yapacağına eminim ben işte öyle bir adam.
Aynen öyle. Kaçta ölmüştü? 2002'de mi ölmüştü?
O tarz bir şey, 2000'lerde bir şey.
Allah rahmet eylesin.
Eyes Wide Shut yüzünden ölmüş arkadaşlar, öyle söylentiler var.
Nasıl?
Eyes Wide Shut falan.
Ne alaka?
Illuminati mi öldürmüş bunu? Ayin yapanlar mı öldürmüş?
O da mı onu öldürdü? Vay anasını.
O yine klasik gerçekler. Bir yerde Eyes Wide Shut'ta, bir yerde işte şu an hatırlayamadım şeyin ismini de, tarikatın. Sanırsam Illuminati.
Hı.
Güya Illuminati ifşa ediyor falan böyle. Öyle bir sahnesi var, ayin sahnesi.
Hı.
Gerçi güya değil, galiba ifşa ediyor, emin değilim.
Oğlum Illuminati bilmeyen var mı? Nasıl, neyi ifşa ediyor?
Yok ya, emin değilim şu an Illuminati olup olmadığına emin değilim. Bir tarikat var işte. Filmde ayin yapıyorlar.
Hı.
Ayinden sonra çat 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 herkes birbirini yiyor işte.
Aa.
Öyle çok şey cinsel sahneler var. İşte onların böyle değişik fantezilerini mi ifşa ediyor, bir şey yapıyor. Değişik böyle şey bir kafası var.
Amanın. Amanın.
Amanın diyelim. Neyse işte.
O yüzden vurmuşlar.
Kubrick çok benden sallantılı bir adam ya. Bir gün böyle iyiyken bir gün çok kötü falan.
İşte bu hani nasıl diyeyim, çok bulaşmak istediğim, tırnak içinde bulaşmak istediğim bir insan olmaz benim açıkçası seyir olarak da hani. Hani çünkü adam hiçbir filmi zaten burada değil bende. Ve hani bir sonraki filmi açtıracak bahane sunmuyor bana, anladın mı? Hani bir Shining biraz çok şey, bu da korku çünkü temalı olduğu için korkuyla kamera biraz birbirleriyle şey oldukları için, hani kamera çok önemli olduğu için korkuda özellikle.
Aynen. Nasıl kullandığını, nerede kullandığını.
Biraz daha bu film eyvallah. Ama hani diğer filmlere çok böyle benimseyemiyorum, ısınamıyorum. Zaten bir de alakam bile olmadı. Hani dediğim gibi ben Otomatik Portakal kafamda öyle bir sildim ki filmi hatırlamıyorum bile. Gerçekten hatırlamıyorum.
Neyse kapatalım. Yeter bu kadar bizi.
Bu kadar yeter. Bu kadar gömdüğümüz yeter. Daha fazla linçlenmeyiz inşallah. Ya sizin görüşlerinizi ben merak ediyorum açıkçası. Yani Kubrick'i seven arkadaşlar neden seviyor mesela?
Shining'i seven, Kubrick'i seven.
Hani Shining'i aynı şekilde yorumlarınızı aşağıda yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Biz Bizi aynı şekilde Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.